Aslında yetenek havuzu olarak baktığınızda gerçekten çok ilerideyiz. Hem batıya hem doğuya göre. Üniversiteye gitmedi de Facebook'u kurdu ya da işte drop out etti vesaire, bunlar istisna. Genelde başarılı şirketlerin kurucuları, Insider'ın melek yatırımcılarının bazıları neredeyse bin beş yüz katını kazandı koydukları paranın.
bin beş yüz kat.
Evet. Ekonomi servisi bunu açıklasın. Ee, biz melek yatırımcılık için şöyle diyoruz. Hani evet, biraz para kazan, biraz iyilik yap, biraz da eğlen. Biz bu işi neden yapıyoruz? O bir girişimciden birçok hikaye oluşsun.
Endeavor ağını düşündüğümüzde iki bin yirmi beşin en iyi performans gösteren girişimleri neler? Merhaba, Ekonomi Servisi kanalında İş Dünyası programında yine birlikteyiz. Bugün yine çok önemli bir konuğum var. Endeavor Türkiye Genel Sekreteri Aslı Kurul Türkmen.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında biz sizden şimdi hem Endeavor'ı bir bilmeyenler için anlatmanızı isteyeceğiz. Çünkü girişimcilik dünyasının çok önemli bir çatı kuruluşlarından, örgütlerinden biri.
Teşekkürler. Evet.
Çok önemli. Ama sizden dinleyelim. Hem Endeavor'dan bize bahsedin hem de Türkiye'deki faaliyetlerinden.
Tabii ki. Çok memnun olurum. Teşekkürler öncelikle. Endeavor Türkiye iki bin altı senesinde kuruldu. Endeavor Global doksan yedi senesinden beri var olan bir organizasyon. Endeavor bir sivil toplum kuruluşu. Biz bir dernek olarak faaliyet gösteriyoruz Türkiye'de ve bütün dünyada kırk ülkede ofisimiz var bizim. Genelde işte zamanında gelişmekte olan ülkeler diye başlayan bir hikaye. Fakat yolda birçok Avrupa ülkesi de gelişmekte olan ülke kategorisine düştü.
Bazıları çıktı, bazıları düştü.
Aynen gibi derken şimdi biz kırk ülkelik bir organizasyon olduk. doksan yedi senesinde başlangıcı Latin Amerika. Amerika bir ağa dönüştü.
Bir ağa dönüştü.
Amerikalı bir kurucumuz var. Aslında hikaye onun Arjantin'e gitmesiyle başlıyor ve orada bir boşluk görüyor. Bu da mikro kredi vesaire gibi şeyler var. Evet, kalkınma aracı olarak. Fakat tabii e, Amerikalı tarzında bir girişimcilik ekosisteminden bahsetmek e, o yirmi beş sene önce Arjantin'de mümkün değil. Onda da bir ışık yanıyor. Ya işte bizim burada aslında yapmamız gereken küçük şirketlerin büyümesini sağlamak aslında. Yani girişimcilik nedir? Ve bunu yapmak için buradaki bariyerler ne? Paraya eksiklik, pazarlara eksiklik ve networklere eksiklik. Endeavor'ın aslında kuruluş amacı bu.
Yani girişimciyle aslında sermayedarı buluşturmak ya da girişimciyi yönlendirmek, yol göstermek.
Aynen. Aynen öyle. Başlangıç şeyi daha naif. Çünkü o zamanlar tabii ki hiçbir şeyin olmadığı bir ekosistemden bahsediyoruz. Sonra Latin Amerika'da gittikçe büyüyor. Güney Afrika ofisini bir deniyorlar. Sonra da aslında ilk uluslararası, yani bu coğrafyadaki ilk ofis zaten Türkiye. iki bin altı senesinde kuruluyor. Çok kuvvetli bir yönetim kuruluyla başlıyor. Bizim yapmaya çalıştığımız şey içinde olduğumuz ülkelerde öncelikle potansiyeli yüksek olan girişimcileri tespit etmek. Bu girişimcilerin önünü açmak. Bu zamanında E, Türkiye'de önünü açmaktı. Şimdi artık globalde önünü açmaktan bahsediyoruz. E, önünü açmak nedir? Mentorlara ulaşım, pazarlara ulaşım, sermayeye ulaşım, partnerlere ulaşım konusunda destek olmak. Bunu neden yapıyoruz? Kalkınmanın itici gücünün ve anahtarının bu olduğunu düşünüyoruz çünkü. Yani istihdam, sermaye vesaire nasıl yaratılıyor? E, bir şirket büyüyünce yaratılıyor aslında. E, baktığınız zaman işte bu blue chip dediğimiz şirketler küçük bir büyüme gösteren şirketler. Aşağıda da bir KOBİ ekosistemi var. E onlar da bir sürüsü kendine yetiyor, şey yapıyor. Şimdi arada bir de büyümeye çalışan şirketler var. Biz orada oynuyoruz. Bu tabii ki genelde birazcık bu işin yapısı ve kültürü sebebiyle teknoloji şirketlerine yönlenmiş oluyor. Aslında bizim öyle bir sektör odağımız olmamasına rağmen şimdi birazdan portföyümüzden bahsettiğimizde çoğu tabii teknoloji sektörü.
Tabii burada A B D'de işte garajlarda doğan ve sonradan büyüyen birçok örnek var.
Aynen.
Türkiye'de de çok önemli şirketler bu yoldan geçip çok önemli yerlere geldiler. Biraz sonra sizin bahsettiğiniz gibi konuşacağız.
Evet.
Ama şunu e, konuşalım. Türkiye bu girişimcilik ekosistemi için aslında önemli ülkelerden biri. Neler avantajımız, neler dezavantajımız?
Yani şöyle baktığımız zaman nereden baktığınızda tabii çok bağlı. Fakat ve kimlerle karşılaştırdığınızda tabii ki Amerika ile kıyas kabul etmez yani. Hani orada çok başka bir oyun dönüyor. Çok başka paralardan bahsediyoruz. Fakat Avrupa ekosistemiyle ve e, Orta Doğu ekosistemiyle karşılaştırdığımızda bir Türkiye'nin yapısal hani avantajları dediğimiz şeyler var. İşte hani genç nüfusu, teknolojiye olan yatkınlığı, bir takım konularda yaygınlığın işte internettir, finansal teknolojilerdir vesaire aslında ileride olması önemli. Burada biz her zaman ama bu mesela genç nüfus hikayesi artık çok büyük bir e, hikaye olmaktan çıktı.
Hikaye olmaktan çıkıyor.
Mesela bizim e, Nijerya'da, Kenya'da ofislerimiz var. Onlar çıkıyorlar diyorlar ki biz dünyanın en e, genç ülkeleriyiz. Yani hani orada ya da işte Orta Doğu'daki bazı ülkeler işte Suudi Arabistan mesela. Şimdi biz otuz dörde falan geldik galiba şey olarak. Bu artık hani bir genç, her ne kadar otuz dört yeni yirmi dört gibi şeyler söylesek de ne olursa olsun nüfus anlamında hani kalabalık anlamında bir hikaye olmaktan çıktı. Fakat yetenek anlamında çok iyiyiz hala. Yani hem bu eskiden gelen bir mühendislik kültürü, üniversitelerimiz, işte çok ciddi mühendis mezun ediyoruz. Bu kişiler hani hem Türkiye'de hem dünyada şirketler kurmaya başladılar. Global yani civar ülkelerden Türkiye'yi mühendislik üssü kurmak isteyenler var. Yani burada işte makro bazı şeylerin tabii ki kurbanı oluyoruz ama aslında yetenek havuzu olarak baktığınızda gerçekten çok ilerideyiz. Hem batıya hem doğuya göre. İştahımız da var bununla alakalı. Çünkü rahat bir ekonomik seviyede de olmadığımız için insanlarda hani çalışkan ve hani aç bir nüfus da var yani girişimci olmak ve burada bir şeyleri fazlalaştırmak anlamında. Bunlar bizim avantajlarımız diyebilirim. Ve şey olarak baktığınızda, hani pazar olarak baktığınızda Türkiye böyle ağız sulandıran bir pazar değil yani işte bir Endonezya gibi, bir Pakistan gibi hani işte çok fazla insan işte biz gidelim hani Türkiye için iş kuralım değil de Türkiye'den aynen ama Türkiye'den global işler çıkarma noktasında zaten yani şu andaki oyun birazcık bunun üzerine kurulu.
Kuyruklar, kuyruklar yok yani öyle.
Aslında bizim ilk jenerasyon girişimcilerimiz, yani şimdi internet girişimcilerimiz olarak düşündüğünüzde son kullanıcıya hizmet veren B iki C şirketler, işte alışveriş siteleri, yemek sepetleri vesaire. Olay zaten şeyle başlıyor. İnsanlara bir şey satalım. Ondan sonra bu insanların bu işi hani para harcamalarını kolaylaştıralım. Zaten biz yani Endeavor'da şunu görüyoruz. Endeavor gibi yani bütün ülkelerde bir kere bu e-ticaret ve hani internetten insanlara hizmet ve eşya ulaştırma, bir de fintech. Bunlar zaten olmazsa olmazları bizim gibi ekosistemlerin. Biz ama Türkiye olarak şey konusunda birazcık da iç pazarın çok işte iniş çıkışlı olması, T L'nin durumu vesaire derken bunlar tabii dezavantaj ve bu ama bu dezavantaj bizim girişimcilerimizi global düşünmeye sevk etti.
Bunlar da dezavantaj. Daha büyük.
Çok düş-, büyük düşünüyorlar ve şu anda baktığınızda Türkiye'deki kurulan şirketler, yapılan yatırımların çoğu işte bizim hani yazılım sektörü diyebileceğimiz, işte B iki B yazılım, işte Insider gibi şirketler, birazcık şirketlerden de bahsederiz. Bunlar üzerinde çok fazla yatırım var. E bu şirketler ilk günden global olabiliyor. İlk günden global olan diğer konu zaten oyun. Oyun da Türkiye'de inanılmaz bir sektör haline geldi. Burada hani hem ilk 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 kurulan oyun şirketlerinin başarıları ama bir de üzerine hani bu oyun sektörünün bu kadar gelişmesi, işte bu Türk girişimcilerinin dünyaya bir şey satma açlığı var gerçekten.
Global başarı.
Global başarı.
Peki biraz daha konu anlaşılsın.
Hı hı.
Biraz da böyle fikir verelim bizi izleyenlere diye sorayım. Ben çok önemli bir fikrim var. Bir genç girişimciyim. Bunun da dünyada acayip böyle ses getireceğini, çok büyük işler yapacağını düşünüyorum. Ama kahretsin o hani bir başlangıç noktası var ya, sizin tohum de, diyorsunuz, tohum dediğiniz o yok bende.
Aynen.
Yani buna bir sermaye lazım. Ben hangi yollardan gitmeliyim, ne yapmalıyım?
Şimdi Orta Doğu'yla karşılaştırdığımızda zaten rakamlarımız çok iyi ama Avrupa'yla karşılaştırdığımızda Türkiye Avrupa'da erken aşamada en fazla yatırım yapılan ülke oldu geçen sene. Sayı olarak söylüyorum. Hani miktar olarak yine birazcık aşağıda kalmışızdır çünkü deal başına rakam geç iki bin yirmi dörtte İngiltere'den falan daha fazla yani.
Geçen sene mi bu?
Yani burada para var erken aşama için bir kere, hani onu bir kenara koyalım. Ama siz eğer fikri olan bir girişimciyseniz birkaç tane konu var. Bir, o fikir muhtemelen nihai başarınızı sağlayacak fikir değil. Çünkü yolda o fikirler çok fazla değişiyor. Muhtemelen fikriniz belki de sizin düşündüğünüz kadar baş, dünyayı değiştirebilecek bir fikir olmayabilir ama zaten dünyayı değiştiren şey fikir değil, o fikrin nasıl uygulandığı.
Başarılı olacak.
O yüzden şimdi girişimci tarafından baktığımızda bir kere biz genelde şunu söylüyoruz. Yani bu işte üniversiteye gitmedi de Facebook'u kurdu ya da işte drop out etti vesaire, bunlar istisna. Genelde başarılı şirketlerin kurucuları içinde oldukları sektörü çok iyi bilen, derinlemesine çok ciddi know-how olan insanlar.
O yüzden de zaten hani mümkünse bir kere bir konuda uzmanlaşmak ki o sektördeki boşlukları görebilmek. Hele hele bu A I vesaire dünyasında sizin fark yaratabileceğiniz şeylerden neredeyse teki o oluyor. Yani hani bir sektörü çok iyi bilmek, kontaklarının olması ve boşlukları anlamak. O yüzden biz hep şey diyoruz yani, yani başkasının parasıyla öğrenin, ondan sonra şirketinizi kurun.
Tamam, tüm bunları yerine getirdik.
Aynen. Sonra kapısını teknoloji sektöründe artık çalınacak çok fazla kapı var.
Kimin kapısını çalacağız?
Bir daha fikir aşama, oluşma aşamasında bir kere sürekli etkinlikler var. Biz hep şunu diyoruz, bir kere hani sizin gibi insanların olduğu yerlerde takılmak. Çünkü o fikir, hani bir başlangıç ekibi kurmak gerekiyor. Tek kişiyle genelde bu işler çok olmuyor. O yüzden bu fikre sizin kadar motive olacak birini bulmak. İşte siz eğer business tarafındaysanız teknik, teknik tarafındaysanız business, hani güzel bir takım oluşturmak. Ondan sonra bir takım işte e, yarışmalar var.
Yarışmalar var.
Big, TÜBİTAK'ın Big programı var. Big programın uygulayıcıları olan üniversiteler var. Buralarda çünkü artık Big yatırım yapıyor ve bu çok büyük bir dönüşüm oldu ekosistem için. Bu tohum, e, yani KOSGEB'in bile programları var. Kapısını çalıp e, bu ortamlarda bulunmak. Bu ortamlar artık eskiden mesela e, sadece para veriyordu TÜBİTAK, artık mentorluk da veriyor. O yüzden hani fikirler tartışa tartışa ve öğrene öğrene büyüyor.
O zaman şunu söyleyelim mi? Yani önemli bu konuda fikriniz varsa, genç bir girişimci olduğunuzu düşünüyorsanız, bunun bir hazırlık evresi var, bir reçetesi var ki buna çok kolay sizin sitenizden veya başka yerlerden ulaşabilirler herhalde.
Aynen. E yani
Girişimci olmak için yani bunu nereden başlamak gerektiğine ilişkin bir yol haritası var.
E tabii.
Ama bu yol haritasını yaptıktan sonra da kimse size gelip de kapınızı çalıp ya senin fikrinmiş dediği sormayacak.
Asla. Tabii.
Sizin bir takım yerlere gitmeniz lazım. Bunun için de bu yarışmalar, TÜBİTAK gibi kuruluşlar, Endeavor gibi belki buralara başvurmak gerekiyor.
Aynen.
Bununla birlikte de bu işler start alıyor.
Aynen. Sonra birazcık ürüne dönüştükten sonra yine e, şeyine göre, stage'ine göre bu sefer hızlandırma programlarına başvurmak gerekiyor. Endeavor'ın hızlandırma programları var mesela değişik stage'deki şirketler için, değişik sektördeki şirketler için, işte finansal teknolojiler için var, sağlık teknolojisi için var, birazcık daha geneller var. Artık neredeyse Türkiye'deki...
Sizin programa girdiğimiz zaman ona siz yatırımcı da buluyorsunuz.
Tabii şöyle oluyor program, işte üç aylık bir program mesela, altı aylık bir program. Öncelikle bizim hedefimiz şirketin A'dan B'ye gitmesini sağlamak. Burada en önemlisi yani Endeavor'ın varoluş amacı mentorluk ve iş dünyasıyla girişimleri birleştirmek olduğu için biz mutlaka programlarda en fazla yaptığımız şey hem daha önce o yoldan geçmiş girişimcilerle mentorluk sağlamak hem de potansiyel müşterilerle. Yani sen bu sektöre satış yapacaksın.
Biraz çöp çatansınız siz yani.
Aynen öyle.
Yoksa bir fon gibi çalışmıyorsunuz.
Yani bizim bir fonumuz var, onu birazdan anlatırım. O ileri aşamada yatırım yapıyor.
O ayrı. Hı.
Ve tabii yani bütün yatırımcılarla da ilişkimiz olduğu için bu hızlandırma programlarının sonunda ve sırasında da e, girişimcileri sürekli onlarla bir araya getiriyoruz. Daha sonra inşallah o ilk aşama atlatıldıktan sonra işte seri A, B, C, D diye bu yatırımlar böyle devam ediyor.
Para kazanmaya ve şirket büyümeye devam ediyor.
Aynen.
Tam bu noktada başka bir şey soracağım. Şimdi girişimcinin fikri çok güzel geldi, programa başladı. Bir de işin sermayedar kısmı var, para koyan.
Tabii.
Şimdi biz burada Uğur Gürses'le falan haftalık programlar yapıyoruz, Lirametre'de falan. İnsanlara biraz Hem parasının değerini korumaya hem de e, işte enflasyona karşı hem de biraz belki de üstüne koymaya ilişkin ipuçları vermeye çalışıyor. Ama bu işte de para var. Yani burada da hem de muazzam paralar var.
Tabii.
Yani bir fikir e, bir insana hiç hayali olmayacak paralar kazandırabilir ama ben şunu soracağım. Bu konuda sermayesi olduğunu düşünen insanlar ne kadar parayla bu işlere girebiliyor? O tarafta nasıl çark işliyor?
Yani şöyle, yani Insider'ın melek yatırımcı, tabii mesela Insider'ın melek yatırımcılarının bazıları neredeyse bin beş yüz katını kazandı koydukları paranın.
Buraya para yatıracak çünkü. bin beş yüz kat.
Evet, yani ekonomi servisi bunu açıklasın.
Peki.
Ama şöyle, e, ne kadarlık?
<laughs> Peki ne kadarlık bir şeyimiz olması lazım? Yani minimum ne kadar paramız olması lazım ki inandığımız bir şirkete yatırım yapabilelim?
Şimdi bütün, ya aslında şöyle, yurt dışında beş bin on bin dolar yatırım yapabileceğiniz, hatta bin dolar yani.
Evet.
AngelList vesaire gibi hani bunun artık internete taşınmış şeyleri var.
Onlar biraz daha fon mantığıyla çalışıyor değil mi?
Yani orada hani küçük küçük rakamları da topluyorlar. Hani artık orası büyük bir pazar yeri olmuş. Türkiye'de şöyle melek yatırım ağları var. Melek yatırım ağlarının öyle çoğunun çok inanılmaz bir şeysi yok. Yani gerçekten on bin dolar koyarak şirkete yatırımcı olabiliyorsunuz. Ve çok başarılı melek yatırım ağları var. Ben melek yatırımcılığın yalnız yapılmaması kanaatindeyim. Yani hani inandığınız, güvendiğiniz birkaç kişi beraber karar verip, yani illa melek yatırım ağının parçası olmak zorunda değil insanlar ama burada da sonuçta fikir fikirden üstündür. Biz melek yatırımcılık için şöyle diyoruz. Hani evet, biraz para kazan, biraz iyilik yap, biraz da eğlen. Yani sadece para kazanmak için değil de hani birazcık da ya ben
Bu biraz kadınların paralı gününe benziyor.
da işte altın günü gibi.
<laughs> Biraz para yatırıyorlar, yatırıyorlar altın günü gibi eğleniyorlar da.
Tabii tabii. Yani şu motivasyon yoksa hani ben hani paramı vereceğim ama burada bu yeni teknolojilerde ne oluyor onu da öğreneyim. Ya bir de birazcık da bir faydam dokunsun diye de düşünmesi gerekiyor melek yatırımcının. Bu üç konu birleşince ben e, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve halen daha Türkiye'de çok fazla mobilize edilmemiş sermaye var. Hem melek yatırımı anlamında, bir de şimdi bunun bir üst kısmı da şimdi illa herkes gidip bir startup'a yatırım yapmak zorunda değil tabii ki. Fonlara da yatırım yapabilirsiniz. Burada birazcık daha şeyler artıyor tabii ki, işte yüz bin dolar, iki yüz elli bin dolar, beş yüz bin dolar gibi. Fakat Türkiye'de çok başarılı V C fonları var.
Şimdi tam da onu soracağım. Şimdi Türkiye'de çok başarılı hikayeler var. Türkiye'nin enleri var.
Evet.
Ee, biraz onları hatırlatır mısınız bize?
Tabii. Şimdi Türkiye e, bir kere oyun sektöründe, mobil oyun sektöründe diyeyim. Oyun sektörü de kendi içinde çok tabii geliş, değişiyor. Peak Games Avrupa'nın en büyük exit'i. Şimdi daha büyükleri de gelecek.
Yani sermayedar para koymuş ve müthiş bir para alıp çıkmış.
Aynen.
Exit dediğimiz o.
Aynen öyle. Aynen. Çıkışta. Peak Games'in sadece kendi yarattığı değer değil, ayak izi çok önemli. Yani sonra Peak Games'den çıkan insanlar, işte Gram Games'den çıkan insanlar birçok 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 stüdyolar kurdular ve şu anda Türkiye'deki bir oyun stüdyosunun mesela otuz milyon dolar yatırım alması bizi şaşırtmıyor. Bundan beş sene önce herhangi bir Türkiye'de otuz milyon dolar yatırım aldığında çok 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 büyük bir haber olurdu. Şimdi siz dünyanın herhangi bir yerine gidip ben Türkiye'den bir oyun stüdyosuyum dediğinizde İnsanlar bir önünü ilikliyor. Yani hani o noktaya geldik. Türkiye'de bununla ilgili bir mükemmeliyet merkezi oluştu. Pazar yeri konusunda bir Trendyol hikayemiz var. Çok büyük bir değerleme daha henüz full exit'i olmadı fakat yani Alibaba girdi içeriye, şimdi başka konularda konuşuluyor Trendyol'la alakalı. Çok başarılı ve uluslararasına artık ulaşmış bir şirket. Bizim Suudi Arabistan'daki ekip arkadaşlarımız mesela sadece Trendyol'dan alışveriş yaptıkları söylüyorlar. Şimdi bu iki tane e, Türk son kullanıcıya yönelik diyelim. E, B iki B software sektöründe bir Insider hikayemiz var. Insider birçok konuda işte SaaS sektörü deniyor buna, servis e, satıyorlar e, yazılım olarak. E, SaaS sektöründe birçok ilke imza atmış bir şirket. Özellikle de hani kadın kurucusu olan en yüksek değerlemeli dünyadaki B iki B SaaS şirketi. İşte iki bin yirmi dört e, V C liginde erken aşamada Avrupa'da en yüksek deal'ı olan ülkeyiz. Yani şimdi şöyle bakmak lazım buna. Biz öyle bakıyoruz en azından. Bu uzun vadeli bir süreç olduğu için işte iki yüz elli tane iki bin yirmi dörtte çok erken aşama yatırım yapıldıysa ve Türkiye'de de girişimlerin mezuniyet yaşı diyoruz biz buna. Hani bir sonraki step'e geçme şeyleri yüksek. Çünkü Türk girişimciler de çok emin olmadan o şirketi kurmuyorlar. E şimdi bu iki yüz elli şirket iki üç sene sonra işte onlar on milyon dolar, yirmi milyon dolar, otuz milyon dolarla alacaklar. O yüzden iyi bir grup da aşağıdan geliyor.
Peki şimdi Türk girişimciler demişken Türk girişimciler sadece Türkiye'de değil dünyada da çok aktif. Orada neler yaşanıyor?
Şimdi bu yeni bir şey Türkler için. Ee, biz ilk Endeavor'da kurulduğumuzda hani Türkiye'de yaşayan Türk girişimcileri destekleyeceğiz diye düşünüyorduk. Bütün Endeavor ofisleri de öyle yapıyordu. Sonra bir Lübnan ve Yunan ofisleri mesela bir, bu diaspora hikayesini çıkarmaya başladılar. Tabii onların çünkü çok kuvvetli ve kendi ülkelerindeki pazar çok düşük. Bizde de bu son dalga beyin göçünde tabii çok e, yetenekli insanlar yurt dışına taşındı. E, birçok Türkiye'de kurulmuş şirketin kurucularından bir tanesi pazarım orada diye tabii ki yurt dışına taşınıyor. Bir de çok fazla Türk gidip şirketini orada kurmaya başladı. Bunların bir kısmı hani üniversiteden mezun olup orada çalışmış çocuklar işte ya da hani gidip orada yeni başlangıç yapmış insanlar. Biz de o yüzden bunu bir haritalamaya çalıştık. Yani hani gerçekten neden bahsediyoruz burada diye ee, bir araştırmamız var. İşte global Türk girişimcilerini tespit etmeye çalıştık. Bizim database'imizde sadece beş yüze yakın Türk'ün kurduğu şirket var. Bunların çoğu Amerika'da ve İngiltere'de. İşte bir kısım Almanya'da var ama mesela Almanya'da Türk sayısı çok fazla olmasına rağmen hani daha girişim kurmak için den ziyade daha çok yazılımcının çalıştığı bir yer olmuş. Hani Dubai'de falan da var biraz ama hikaye birazcık daha İngiltere ve Amerika hikayesi. İşte Hollanda'ya taşınanlar var son zamanda. Biz de burada bir köprü kurmaya çalışıyoruz. Çünkü o insanlarla da konuştuğumuzda şunu gördük. Yani biz Türkiye ilişkimizi devam ettirmek ve orada bir faydamız olsun istiyoruz dediler. Bunu sağlamanın en güzel yolu, biz tabii hep bu gözle düşündüğümüz için, tamam o zaman siz ne yapabilirsiniz? Bir kere siz Türkiye'deki şirketlerle mentorluk ilişkisine girmeniz lazım ki Türkiye'den birisi Amerika'ya açılacağı zaman arayacağı insan kim olacak? Orada bunu başarmış Türk girişimci olacak. Biz bu linki sağlamaya çalışıyoruz. İşte bununla alakalı eventler yapmaya başladık. New York'ta bir etkinlik yaptık. Şimdi Londra'da yapacağız. O tabii çok daha büyük olacak. Çünkü Amerika dediğinizde hani doğusu başka, batısı başka. Böyle böyle işte Amsterdam, Dubai diye devam edip Oradaki Türk girişimcileri, Türk yatırımcıları da bir network'te toplamak istiyoruz. Çünkü bir de tabii Türk girişimciler şunu da yapıyorlar. Gelip burada mühendislik üslerini kuruyorlar mesela.
Hmm.
O şeyi e, çoğunun burayla bir organik bağı da var. Burada insan çalıştırıyor tabii.
Bir ayağı burada oluyor.
Ve ondan sonra o know-how transferi. Sonra buradaki o mühendisler gidip başka şirketler kuruyorlar. Yani bizim için en önemli şey o çarpan etkisi aslında. Yani biz bu işi neden yapıyoruz? O bir girişimciden birçok hikaye oluşsun. Şimdi Insider'dan, Insider daha exit etmedi düşünün. kırka yakın şirket çıkmış eski Insider çalışanları. Peak'ten kim bilir kaç tane. İşte Yemek Sepeti'nin çok fazla böyle bir ayak izi var. Hem Melih hem Nevzat eski çalışanlarına yatırım yapıyorlar, mentorluk yapıyorlar. Böyle böyle katlanıyor ve bütün bu ondan sonra bizim kalkınma misyonumuza geri geliyor. Yani sistemsel bir değişiklik. Yoksa biz burada tek bir girişimci için çalışıyorsak zaten bu işi dernek olarak yapmamızın da bir manası yok. Bizim arkasında olduğumuz şey, hayal ettiğimiz şey bu sistemsel değişikliğin getireceği kalkınma etkisi.
Son olarak şunu soracağım, merak ettiğim bir konu. Şimdi Endeavor ağını düşündüğümüzde iki bin yirmi beşin en iyi performans gösteren girişimleri neler?
Bir kere şimdi iki bin yirmi beş tabii daha şey yeni.
Yani dünyada neler oluyor aslında?
Şöyle, şimdi bizim ağımıza baktığınızda bu B iki B software tarafı var. İşte Insider'lar gibi şirketler. Oyun var. Codeway gibi tam oyun olmayan ama uygulama üreticisi, A I bazlı. Şimdi yapay zeka tarafı tabii ki çok kuvvetli oldu. Bunlar hani daha böyle yapay zeka native şirketler. İlk yapay zeka düşünerek kurulmuş şirketler. iki bin yirmi dört rakamlarını inceledik. Hani birçok sektörün ve ülkenin de kötü gittiği bir dönem olmasına rağmen mesela Endeavor girişimcilerinde öncelikle performans genel olarak çok iyi zaten. En iyi gidenler de tabii ki şu anda yazılım. Bu yapay zeka hikayesini gerçekten ürünleştirip bir fayda sağlayan bir şeye çevirenler. Yapay zekada diasporadan çok heyecan verici hikayeler geliyor. Onlarla çalışmaya ve tanışmaya çalışıyoruz. Böyle çok hızlı işte altı ayda yirmi milyon dolar, on sekiz ayda yetmiş milyon dolar bulan çok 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 hızlı ilerleyen Türk şirketler var. O yüzden tabii ki yine yazılım ve şey tarafı diyebilirim.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Ekonomi Servisi kanalında konuğumuz Endeavor Türkiye Genel Sekreteri Sayın Aslı Kurul Türkmen'di. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.